Herkese selamlar, herkese merhabalar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Hoca Adem. Değerli arkadaşlar, malum içerideyiz. Öğrencilerimizin soru çözüm grupları var WhatsApp üzerinde ya da bize özel gönderirler. Bu soru hoşuma gitti. Neden hoşuma gitti arkadaşlar? Yani biraz daha yeni nesil soru tarzı dediğimiz yorumsal soru tipidir. Sizin de görmenizi istedim. Onun için beraber çözelim arkadaşlar. Azizim, öncelikle bir soru anlayalım. Soru bize ne söylüyor? Onu bir öncelikle anlayalım. Daha sonra çözmeye başlayalım. Bakın arkadaşlar, bir A kümesi tanımlamış. A, X diyor ki öyle x'ler var ki bu x arkadaşlar 1 ile 40 arasında değer alacak. Tamam, ve bu x tam sayıdır. Yani 3 bölü 2 yok. 3 olabilir, 4 olabilir değil mi arkadaşlar? 5 bölü 2 yok. Rasyonel olmayacak. Olmak üzere tanım kümesi A olan fx fonksiyonu şeklinde tanımlanıyor. Tamam. Yani x'i tanımladı ve tanım kümesi x olacak şekilde bir fx fonksiyonu tanımlamış. Nasıl tanımlamış? Parçalı bir fonksiyon biçiminde vermiş. Demiş ki azizim nedir? X çift sayı ise senin fonksiyonun log 2 tabanında x'tir. Yok, eğer azizim x tek sayı ise senin fonksiyonun logaritma 3 tabanında x şeklinde tanımlanıyor. Daha sonra gelmiş tanım kümesi fx'in görüntü kümesi olan gx fonksiyonu tanımlamış azizim. Tanım kümesi fx'in görüntü kümesi olan nedir? Gx fonksiyonu tanımlamış. Gx şöyle tanımlamış arkadaşlar. Demiş ki fx1 virgül fx2 eşittir fx1 eksi fx2. Yani azizim g fonksiyonu da arkadaşlar şu ifadedir. Tamam hocam, güzel. Şeklinde tanımlanıyor. Buna göre arkadaşlar öncüllerimizi veriyor. Mesela ne demiş? Birinci öncülde diyor ki arkadaşlar x1 ve x2 çift ise g fonksiyonunun en büyük değeri log 2 tabanında 20'dir. Allah Allah. İkinci öncülde x1 ve x2 tek ise g fonksiyonunun 4 değeri rasyoneldir. Üçüncü öncülde x1 çift x2 tek ise f fonksiyonunun en büyük değeri 5'tir. Evet arkadaşlar, soruyu anladık. Yani arkadaşlar soruyu anlamadan çözüme geçmeyeceğiz. Tamam arkadaşlar, o zaman çözmeye başlayalım. Şimdi bakın fx fonksiyonu arkadaşlar bir işlem yapalım. Bak bize dikkat edin, öncüllerde hep g fonksiyonuyla ilgili bilgi verilmiş, sorulmuş. Doğru mu?
Doğru mu? Evet. Hep G ile G fonksiyonu hakkında bilgi verilir, öncüler verilmiş. Şimdi biz ne yapalım? G fonksiyonu da arkadaşlar fx'e bağlı. Değil mi? O zaman f fonksiyonu tanımlayalım. F fonksiyonunu tanımlayalım. Şimdi mesela tek değerler verelim. X'in arkadaşlar tek olduğu değerleri alalım. X'in tek olduğu tam sayı değerleri alalım. Örneğin 1 ve 1'den başlayalım. Ne olacak 1 versek? Pardon, log 2 tabanında 1 olur. Tamam. 3 versek log pardon tek verdiğimizde taban 3 değil mi? 3 tabanında 1. Evet, 3 versek log 3 tabanında 3. Log arkadaşlar 3 tabanında 5. Log 3 tabanında 7. Nokta nokta nereye kadar gidiyor azizim bu? Değil mi? Alacağım x değerleri o 40'a kadar maksimum 39. Logaritma arkadaşlar 3 tabanında 39. Tamam. Arkadaşlar bir de çift de verelim değil mi? Çiftler de var. X'in çift değerleri için bir de konuşalım. Bak baba şimdi burada ne yapacağız? Logaritma çift olduğu zaman nedir? 2 tabanda x. 2 üzeri 2'den 2 üzeri 2 değil mi? 2'den başlıyoruz. Logaritma 2 tabanında 4 değil mi? Başka logaritma 2 tabanında 6 virgül değil mi? Nokta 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 nereye? Logaritma arkadaşlar 2 tabanında maksimum nedir? 40 olabilir. Değil mi arkadaşlar? Bu şekilde fx fonksiyonu hakkında yorum yapabiliriz. Peki o bize neyi sormuş? O bize şunu demiş birinci öncülde. Demiş ki f1 ve f2 çift ise g fonksiyonu en büyük değeri nedir? Logaritma 2 tabanda 20'dir. Aha, çok güzel. O zaman azizim şimdi bakın. Gx fonksiyonu nasıl tanımlamışlar? Gx fonksiyonu. Gx fonksiyonu eşittir fx1 eksi fx2. Bu ifadenin en büyük olması için azizim, bu ifadenin en büyük olması için ne olması lazım? Şunun en küçük olması lazım. Değil mi arkadaşlar? Bu ifadenin en büyük olması lazım. Ve aynı zamanda arkadaşlar çift değerlerde yorum yapacağız. Şimdi fx1'in en büyük olduğu değer nedir arkadaşlar? Logaritma 2 tabanında 40. Tamam. Log 2 tabanında 40. Eksi şu değerin en küçük olması lazım. O da en küçük değeri nedir? Logaritma 2 tabanında 2 azizim. Değerli arkadaşlar, logaritmada çıkarma işlemi varsa bölme işlemi var. Bu da logaritma 2 tabanında 40 bölü 2. O da nedir arkadaşlar? 20'dir. O bize neyi sormuş? Evet, demiş ki en büyük değeri nedir? Logaritma 2 tabanında 20'dir. Aha daha doğru söylemiş bu adam. Tamam. Güzel. Devam edelim baba. Ne yapalım? İkinci öncüle gelelim. Ne demiş? X1 ve x2 tek ise. Evet. G fonksiyonun 4 değeri rasyoneldir. Öyle mi? Bir bakalım. Şimdi tek değerlerden bahsetmiş.
Yani vereceğimiz değerler nedir? Tek olması lazım. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi tek değerler olsa f fonksiyonu tamamen g fonksiyonu fx'e bağlı ya. Şimdi biz fx üzerinde bir yorum yapalım. Örneğin arkadaşlar getirdik. Logaritma arkadaşlar, logaritma 3 tabanında x değerlerim tek olacak. X1 diyelim hatta. Eksi logaritma 3 tabanında x2. Ama azizim şunu unutmuyorsun. Burada şart vermiş. X1 x2 nedir? Arkadaşlar tek olacak bak. Bu şartı unutmuyoruz. Tamam arkadaşlar, çıkarma varsa bölme var. Bunu şöyle yazabilir miyiz? Logaritma 3 tabanında x1 bölü x2. Yazabiliriz değil mi arkadaşlar? Evet yazabiliriz. Tamam. Şimdi burada o zaman değer verelim arkadaşlar. X'e x1'e vereceğim değerler arkadaşlar sınırları verilmiş değil mi? Nedir? Şu aralıktaki değerlerdir. Şu aralıktaki değerlerdir. Mesela arkadaşlar 1'e örneğin şunu yapalım. Önce x1 bölü x2 hakkında biraz düşünelim. Değil mi? Yorum yapalım. Örneğin değer verdiğimizde bu 1 bölü 3 olabilir. Değil mi arkadaşlar? Ne bileyim 1 bölü 9. Bunu çoğaltabiliriz arkadaşlar. 1 bölü 27. Ne bileyim 9 bölü 1. Ne bileyim arkadaşlar 9 bölü 3. Böyle arkadaşlar sonsuza kadar şu aralıktaki değerlerin hepsini verebiliriz değil mi? 40'a kadarki tek sayı değerlerini verebiliriz. Tamam arkadaşlar, getirip yazdığımız zaman değil mi arkadaşlar? Bakın şu değerli getirip yazdığımızda 4 taneden fazla değer olur. Azizim. Örneğin burada ne var? 17 bölü 15 var. Değil mi? 19 bölü 17 var. Yani arkadaşlar burada 4 değil de ne 4'ten fazla değer rasyoneldir kesinlikle değil mi? Görüyorsunuz zaten. O zaman arkadaşlar kesinlikle 2 yanlış olacak. Doğru olamaz. Evet gelelim. Üçüncü önce x çift x1 çift x2 tek ise g fonksiyonunun en büyük değeri 5'tir. Şimdi azizim g fonksiyonu tanımlayalım. Tanımlamıştık. Neydi arkadaşlar? Gx eşitti fx1 eksi fx2. Şimdi bunun çift olduğunu biliyorum. Bunun tek olduğunu biliyorum. Dolayısıyla yine bunun arkadaşlar en az, bunun arkadaşlar en fazla olması lazım. O zaman azizim yazalım. Yazalım. Ne yapalım burada? F x1'in büyük olması lazım ama x1 çifttir. O neydi arkadaşlar? En büyüklerimiz yazmıştık değil mi? O da ne olacak? Logaritma 2 tabanında 40 olacak. Bu nedir? Logaritma 2 tabanında nedir azizim? 40'tır.
Eksi fx2'nin de en küçük olması lazım ama x2'nin de ben tek olduğunu biliyorum. Arkadaşlar tek değerin en küçük değeri bu değil midir? Yani logaritma 3 tabanında 1. Bu nedir arkadaşlar? Logaritma 2 tabanında 40 eksi, evet kuvvetin arkadaşlar içi neydi? Logaritmanın içi 1 ise sonuç 0'dır. Arkadaşlar bu da logaritma 2 tabanında 40'tır. Hatırlayın logaritmada sıralama. Şunu biz aralığını bulabiliriz arkadaşlar. Evet nedir? 40'tan sol tarafına düşecek şekilde ne yapıyorduk arkadaşlar? 2'nin kuvveti olacak şekilde sayılar ne yazabiliriz? Mesela örneğin logaritma 2 tabanında 39 olmaz. Logaritma 2 tabanında 36 olmaz. Ama logaritma 2 tabanında 32 olur değil mi? Logaritma 2 tabanında 32 nedir azizim? 5'tir değil mi? Bunu bulduysak diğeri de nedir? 6 olacak. Demek bu ifade arkadaşlar 5 ile 6 arasında bir değerdir değil mi arkadaşlar? Ama o ne söylemiş? Demiş ki en büyük değeri 5'tir. Hayır. Yanlış, yalan söylemiş. Dolayısıyla arkadaşlar 3 de yanlış olacak. Azizim o zaman cevabımız ne olacak? Yalnız 3 doğrudur. Yalnız 3 arkadaşlar doğrudur. Evet arkadaşlar bu soruyu da görmenizi istedim. Ama nedir? Zor bir soru değil. Yorumsal bir soru. Hata düşürülebilecek bir soru arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar bu tarz soruları peyderpey sizinle paylaşacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi çalışmalar.